Eskinin yeniyle buluştuğu kültür ve sanatın merkezi New York şehrinde bir zamanlar modanın önde gelen markalarına ev sahipliği yapan perakende alanları son günlerde yerlerini hintkeneviri satan dükkanlara bıraktı.
New York iki bin yirmi bir yılında yetişkin kullanımı için hintkenevirini yasallaştırdı ve ilk yasal hintkeneviri dükkanı geçen yılın sonunda Manhattan'da kapılarını açtı. Hintkenevirinin yasal hale gelmesiyle bu mağazalar artık kent dokusunun bir parçası haline geldi ve hem turistleri hem de yerel halkı çekiyor. Bu mağazalardan birinin sahibi olan Ted Crawford, yasallaşmanın ardından ruhsat alan yatırımcılardan biri. Bakın dükkanının konseptini nasıl anlatıyor.
And we wanted to make sure we weren't just another dispensary.
Biz bu dükkanı açarken diğer Hint keneviri satıcılarından farklı olmak istedik.
We wanted to make sure we created a concept or a dispensary that kind of mimicked a little bit more high-end style.
Biz dükkanımızın lüks bir butik gibi olmasına karar verdik. İçeri giren müşterinin kendisini Soho ya da Manhattan'da gibi hissetmelerini amaçladık.
We want people to walk into the dispensary and really feel like they're in a different location other than just Brooklyn.
Kapıdan girince kendilerini daha moda bir yerde hissetmelerini istedik.
So we kind of have this what we call that boutique dispensary feel, kind of like Lower Manhattan, Soho.
New York'ta esrarın yasallaşması sadece girişimcilere değil, daha önce esrarla ilgili mahkumiyetlerden etkilenenlere de kapılar açtı. Şehrin yenilikçi ruhsatlandırma politikası geçmişte mahkumiyeti olanlara fırsat sunmayı amaçlıyor ve onlara yeniden tanımlanan bir sektörde iş gücüne yeniden katılma imkanı sağlıyor.
I was um, arrested for possession of marijuana
Ben üniversitedeyken üzerimde Hint keneviri bulunduğu için tutuklanmıştım. Hayatım bitti diye düşünmüştüm o anda. Tutuklanmanın dışında üniversiteden atılma riskiyle karşı karşıya kaldım. Ama notlarım iyi olduğu için okulda kalabildim. Mezun oldum, başarılı işler kurdum ve bugün buraya gelebildim. Hint kenevirini yasallaştırdıkları zaman ilk önce benim gibi daha önce bu suçtan tutuklanmış kişilere baktılar. Ama onların içinden o dönemden sonra hayatını iyi yönde değiştirebilmiş kişilere işletme ruhsatı verdiler.
Hintkeneviri dükkanı açmak için izinsiz yolları seçenler de var. Ancak bu işletmelerin çoğu belediye düzenlemelerine uygun olmadıkları için mühürlendi. Sektör büyüdükçe bu işletmeler de New York'un kalıcı bir parçası haline gelecek gibi görünüyor.